Abi Ahmet Kuzu da ne güzel ezan okuyordu ya.
Ha, ezan dedin, ezan okunuyor bak. Tayyar hadi şu müziği kapattır müziği ya. Ezan okunuyor, aç.
Sakin ol şampiyon. Kendi kendine kapanır. Biz de tam o mevzuda Mehmet abimizin sağ olsun güzel bir program yapmış.
Evet, ezandinle.com diye bir biz webde bir uygulama yaptık. Gelin ben size anlatayım komple. Özellikle Konya'mızda ve Türkiye genelinde böyle bir hassasiyet var. Bu hassasiyeti de iyi bildiğim için 1-1,5 senedir üzerinde uğraşıyordum. Dedim ki ya dedim garsonlarla mı uğraşacağız, mekan sahipleriyle mi uğraşacağız veya onları mı yoracağız diyerekten bir yazılım yaptırdım. Bunu da biz tabii ücretsiz yaptırdık. Böyle bir şeyden ücret alınmayacağını da düşünerekten.
Nasıl? Yazılıma sen ücret almıyor musun?
Yazılıma ücret almıyoruz.
Nasıl bir yazılım abi bu?
Yazılım şöyle bilgisayara yükleniyor. Windows tabanlı bir yazılım.
Tamam.
Firmalara yükleniyor. Bunu restoranlar, kafeler, hastaneler, AVM'ler her yer kullanabiliyor. Ezan okunmadan bir dakika önce müziği durduruyor, sesi durduruyor. Ezan bittikten sonra otomatik olarak açılıyor ve bunda Allah'tan bir mani gelmezse ömür boyu ücretsiz.
Seni nasıl bulacağız abi?
www.ezandinle.com Google'a girdiğinizde ilk sırada çıkıyoruz zaten. Tayyar Bey'i kurduk. Tayyar Atiker Bey'i. Sağ olsun çok memnun kaldı.
Program nasıl çalışıyor?
Çalışıyor. Ezan dinle dediğiniz zaman Google'da birinci sırada çıkıyoruz. Bastık, setup kurdu. Kurduktan sonra next ileri dedik. Lisans sözleşmeyi kabul ediyoruz. Finish dedik. Burayı kurdu. Sonra uygulamaya giriyoruz. Tanımlamalar kısmı var. Burada Türkiye, ondan sonra Konya. Bu bölge Tayyar Atiker'in yeri Karatay bölgesinde olduğu için Karatay yazıyoruz. Kuruldu. Yani şöyle söyleyeyim. Ezandan bir dakika önce duruyor. Ezan 7 dakikada ezan vaktince susturuyor. Ondan sonra müzik otomatikmen açıyor. Burada garson arkadaşlar hem kapatmaya sesi gelmiyor hem de açmaya gelmiyor. Her ikisine de kullanılıyor.